Affedersin Allah. Sen Rahimsin, sen Rahman. Sonsuzdur sana iman. İltimaslı kulunuz hem Türk'üz hem Müslüman. Senden gayrı kimseye diz çöküp eğilmeyiz. Habibinin övdüğü kavim biz değil miyiz? Mehmetçik Genç Osman'dır, Ulubatlı Hasan'dır. Peygamberin mührünü üç kıtaya basandır. Alparslan'ın muradı Türk yurduna vuslattı. Vatanın temeline şüheda harcı kattı. Anatolya çok açtı, ona bağrını açtı. Ruhunu şad edecek bir şehide muhtaçtı. Habibin hadisiyle şahlandı cenk iştahım, çağları alt üst etti yirmilik padişahım. Mehteran marşa başlar, Selim Han yavuzlaşır. Barbaros'un gözünde deryalar havuzlaşır. Tüm dünyaya yaymayı azmetmese dinini, sarayında saltanat sürmez miydi Kanuni? Savaşta Alper Tunga, barışta Mevlana'yız. Sertlikten yana değil, biz mertlikten yanayız. Çanakkale'de şehit üç yüz bin Alperen'i, kahret beni gördünse tekbirsiz can vereni. Yoktur ekmeği aşı, yoktur toprağı taşı, Çanakkale'yi taşır sırtında bir onbaşı. Teşekkür ederim Uğur. Yer yer hıçkırık sesi yükselir mazimizden, şehit olmadım diye ağlayan gazimizden. Duydunuz değil mi? Yer yer hıçkırık sesi yükselir mazimizden, şehit olmadım diye ağlayan gazimizden. Sağ olun, teşekkür ederim. Türk olmasa Kur'an'a sadık samimi hami, var mıydı Avrupa'da ne mescit ne de cami? Türk olmasa ezanı kaç kişi duyacaktı? Son dinini dünyaya Yezid mi yayacaktı? Türk olmasa acaba kaç mümin kalacaktı? Türk olmasa acaba kaç mümin kalacaktı? Beş vakit namazını kaç kulun kılacaktı? Üç kıtada ezanı kimler okuyacaktı? Adını çinilere kimler dokuyacaktı? Bülbülü şeyda eden aşkındır Pir Yunus'u. Cismi kabrini kapsar, takvası okyanusu. Lütfedip Habibine himmet ettin kimisi. Silinmesin İslam'ın cennete varan izi. Sana sonsuz şükürler, hamdü senalar sana. Sana aşkı öğretti geçen seneler bana. Ukalalık ettimse affedersin Allah'ım. Ben böyle biliyorum, sen ne dersin Allah'ım? Sen ne dersin Allah'ım?
Teşekkür ederim. Çırpınan elleriniz dert görmesin efendim. Tekrar buluşmak üzere. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocama. Büyük alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hepinizi kucaklıyorum. Safi sevgilerimle öpüyorum hepinizi efendim. Sağ olun efendim, sağ olun, sağ olun.